Hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Ben seçeceğim. Ben seçeceğim. Ha. Bu. Ne ya? Hangi dans yapsak? Bu ne ya? Ay. Nisa hoş geldin. Hoş geldin Nisa. <clears throat> Ay şimdi gelmedi, bir dakika. Ay. Bu ne? Bu arada 600 abone olacağız. Ay hiç kimse gelmedi. Ay bu ne? Keşfetim iyice düştü. Bu ne ya? Keşfetim çok kötü. Ay. Bir şeyler yapınca gelirler herhalde. <laughs> Ne yapayım? Keşfetim çok kötü. Bu ne? Bütün arkadaşlık isteklerini çok kabul etmek istiyorum ama hiç şeyim yok ya. Of. Ne yapsam ki? Kimler atacağım ha? Kime atsam ki? Değil mi? İğrenç. Ben kusacağım yani. Ben bu ne ya? İğrenç. Of, bu ne? İki kişiyiz. Ay 5 kişiyiz oldu da. Bu ne? Hoş geldiniz arkadaşlar bu arada.
Burada uzun video çekeceğim. Ne çekeyim? Kime atacağım? Gossip Girl atmayayım. Ay, ev yarışması. Değil mi? Ev yarışması yapacaktım da. Uf, uğraşasım da gelmedi. <laughs> Uğraşasım gelmedi ya ev yarışmasına. Melodi çok geç şey olmuş. Online olan varsa alacağım. Ben online miyim? Ben online değilim. Online olayım. Şu kombine bu arada şöyle yapınca çok iyi oluyor. Bakın. Bu yüzü de yapıyorsun. Ama saçı da değiştiriyorsun, bunu yapıyorsun. Baksanıza. Çok karizma, çok güzel bir kombin oluyor böyle. Daha iyi izlenir. Öyle mi? Tamam bakalım. Baksana çok güzel bir kombin oluyor. Ama benim saçım ve yüzüm çok kötü oluyor ya. Beğenmiyorum. O zaman bu yayın şöyle yapalım. Zaten keşfet yok. Şimdi gelecekleri seçeyim ben. Ev yarışması. Ben ses olmayan videoda geçiyorum. Ben de bazen geçiyordum. <laughs> Şimdi kendi videoma geleceğim, tamam mı? Gelelim. Kendi kanalıma girdim. Neydi? Neredeydi? Burada. Ben de şimdi Zeynep gelemeyeceğim dedi. Bana birileri daha yazmıştı. Şimdi Soya katılır, Nisa katılır, başka birisi daha. Bir tane takipçimi alacağım ama. Evet, Nisa sen katılırsın, Soya katılır. Bir de ama kim şey alacak? Bir tane takipçim olması gerekiyor da bir dakika. Geldim arkadaşlar, niye chat'e yazmıyorsunuz? <laughs> 7 kişiyiz ama bir kişi yazıyor şu an. Kaliteyi 1.7 için göremiyorum. Kalite kötü mü? Yok bir kalite iyi. Ay kötü değil ya, değil mi kalite? Bir dakika bakayım. Yok güzel yani, o kadar kötü değil ya. Ama biz 10 kişiyiz. Nasıl böyle yazmıyorsunuz chat'e? <laughs> Okuyamıyor mu? Allah Allah. Bak Soya ben katılıyorum ve evime güveniyorum. Zeynep vardı ama o katılamayacakmış. Yani şey yaptı. Katılamıyormuş Sarmacık. Şu an Soya'da sen varsın ama bir tane takipçimin olması gerekiyor. Sana chat düşüyor mu? Sadece sen geliyorsun bana. Ay kalite kötü mü? Ay. Ne bakıyorum? Allah, hoş geldin. Başka kime ekleyebilirim ki ama? Şu an o 3 kişiyi bulup çekeceğim. Yeni kapatıp herhalde. Çekerim videoyu. Ama şu an kişiler. Şimdi Nisa sen varsın. Evini zaten düzenlemişsindir. Ama 5 kişi mi yapsam? 5 kişi falan bulayım. Bir sürü kişi lazım. Arkadaşlar şimdi. <laughs> Ama keşfet yok ki, keşfet olsa. Baksana keşfet çok kötü. 4'te olur mu? Yok be, ben 4'te, ay Allah. 4'te çok olmuyor. Ben de 2'de oluyor. Saat 2'de bazen keşfet oluyor da. 12, 1, 2 gibi. Yani 1, 2, 12 gibi. Moderatör yapmıyorum. Arkadaşlar chat'e niye yazmıyorsunuz? Sayısını demiştim. 4 de olur. Ha. Ha. <laughs> Kişi sayısı 4 de olabilir, evet. Şimdi arkadaşlar ben ev yarışması yapacağım ama bunu videosunu çekeceğim. 5 veya 4 kişi falan bulabileceğim. Şimdi birinci kişi, bir dakika, kağıt kalem almamız lazım bizim ya, durun. Şuradan kağıt kalem alalım. Bir dakika arkadaşlar. Ay. Ne oluyor be? Nereye yazacağım ya? Şuraya yazayım. Şimdi Soya girecek zaten. Soya gelecek. Sen olacaksın. Başka kim var ki? Arkadaşlar <laughs> ağlayacağım. Abi ben. Ya abi diyorsun? <laughs> Ha sen ne? Teşekkür ederim. Ben şey yapacağım, ne yapacağım ya? Kimi katsam ki ama? Keşfet çok kötü. Kusacağım gideceğim. Bu ne ya? Nasıl keşfet? Konuşamıyorum zaten. Bu ne? <laughs> Kim gelebilir ki Nisa? İki tane de bak iki tane şey yapayım. İki tane arkadaşım zaten. Soya'yla sen ikiniz olacaksın. Başka arkadaşım eklemeyeceğim. İki tane de şey olacak. İki tane de takipçim olacak. Elvin hoş geldin. Elvin şey ev yarışmasına katılmak ister misin? Videosunu çekeceğim. Uzun video çekeceğim. Ev yarışması yapacağım. Ay, o kişi geliyor. <laughs> Gelir tabii. Burası ne cızırtıyıp duruyor ya. Elvin. Ev yarışmasına katılmak ister misin? Uzun video çekeceğim. Hı? Ha Elvin ha. Burada mı Elvin bu arada? Elvin Background'a... Aa, konuşamıyorum. Elvin Background'a düştü. Ha. Elvin gitti ya. Neyse Nisa kim olabilir sence? Muhammed hoş geldin. Ne işimiz bu arada? Şey ev yarışması. Ekleyebilirim seni. Ama uzun video çekeceğim. 4 kişi olacak. 2 tane arkadaşımı seçtim zaten. 2 tane de takipçim olacak. Ev yarışması. Düzenli bir evinizin olması gerekiyor. Sizin evinizi gezeceğim. 4 kişi olacak. Tamam, adını kodunu yaz, seni de katayım. Adını kodunu yaz, seni de katayım. Yazdın mı? Hı? Adını kodunu da yaz Ayşe. Sen de katayım. Benim ama ev düzenleyeyim. Ben ama ev düzenleyeyim. Şimdi biraz sonra çekeceğim. O yüzden ev düzenleme için çok zaman yok. Kişileri bulup çekeceğim bugün şimdi yani birazdan. Çekilişi unuttum. Çekiş yok. Çekiş yok. Arkadaşlar uzun video çekeceğim ev yarışması. Katılmak isteyenler adını yazsın. Adını kodunu yazsın.
Ev yarışması yapacağım. Uzun video çekeceğim. Katılmak isterseniz ben katılacağım yazıp adınızı kodunuzu yazın. Hapsi mi? Ay evim düzenlemiş diye bakacağım. Ha. Evet bak. Şu an Soya var, Nisa var. İki kişi daha ekleyeceğim. Ama arkadaşım olamaz takipçim. İşte. Acaba o iki kişi kim olur? Ay öyle hapşurdun. <laughs> Ayşe adını kodunu yaz, ekleyeyim seni de. Adını kodunu yaz. Hayır, benim seni eklemem gerekiyor. Sen adını kodunu yaz. Ama sen gelme. Şey olarak yaz. Mesela 62 39 50 yazarken harflerle yaz. Rakamla değil de. Direkt okunuşu yaz yani okunuşunu yaz. Bak şöyle. Mesela 62 39 50 diyelim mesela kodunu şöyle. 9 50. Bak mesela yazdım. Düştü mü? Bak yazdım mesela. Bak yazdım 62 39. Evet işte bak Nisa da yazdı. Öyle yaz. Ha. 153 mü? 100 bir tane 100 var bir de 53 falan mı? Öyle mi? Elif'in in your. Bir tane bak şöyle değil mi? Düştü mü bakayım? Böyle değil mi kodun? Nasıl? Ha tamam. <laughs> Allah'ım ya kafam karıştırdım. Beynim yandı. Tamam. Arkadaşlar başka katılmak isteyen varsa bir kişi kaldı son. Zeynep'i katarım herhalde. Zeynep yaptıysa. Talha hoş geldin. Zeynep yaptıysa evini onu katacağım.
Şu an Soya var, Nisa var, Elif işte Elif yani Elif'in Your Area <laughs> var. Şey yapıyorum. Neydi? Ev yarışması yapacağım. PKX'de ev yarışması yapacağım. Onun için aday işte bir kişi kaldı. Elif Naz mı? Ne? Nasıl? Elif in your area değil miydi? Öyle değil mi? Bir dakika bir şeye bakacağım. Bir dakika arkadaşlar. <clears throat> Ay tamam. Ha, adın Elif Naz değil mi? Tamam. Arkadaşlar bir şey okuyorum. Bir dakika. Bir dakika ya. Tamam. <laughs> Geldim. Şimdi başka son kişinin kimi yazayım? Ha, Zeynep şu an yorum düşüyor. Ekleyeyim mi sen de? Adını kodunu yaz. Nisa'yla. Bilmiyorum ki. Bayağıdır. Bir yıl olmuş mudur? Bir yıl belki olmuştur. Arkadaşlar isim yazın ve yani ay benim çarkı şey oldu. <laughs> Zeynep şu an adını kodunu yaz. Ekleyeceksen şey yap. Ekleyeyim seni de. Bak. Bak ne? Arkadaşlar ev yarışması yapacağım. Ev yarışmasına katılmak isteyenler adını kodunu yaz.
PUBG, ha PUBG. Yok, oynamıyorum PUBG. Ben Fortnite oynuyordum. Sonra ama bilgisayardan oynuyordum. Abim bilgisayardan oynuyordum bayağı bir. Ama bakmamaya başladım. Yazamıyorum, nasıl yapacağım uzun. Sen ben de eklisin ya zaten. Sen ben de eklisin. Ben oradan seni şey yaparım, davet ederim. Siz online olacaksın zaten. Tamam mı? Sen katılacaksın değil mi? Zeynep. Zeynep sen katılacaksın değil mi? Of, çok sıcak burası. Yok, bir kişi kaldı. O da Zeynep herhalde. Zeynep. Zeynep katılacak mı? Katılacaksan tamam. Ha ay tamam tamam. Ha tamam, Zeynep'i yazalım. Tamam arkadaşlar, şu anda Elif şey var değil mi? Ayşe burada. Nisa burada. Ha Soya. Soya'ya özelden yazsanıza. Nisa yazsana. Hatta ben yazayım, durun. Nisa yazayım, o da gelecek çünkü. Nerede Nisa? Ay Nisa nerede? Soya nerede? Soya şu an yazıyorum. Umarım görür ve gelir. Soya yayında mıydı? Bir dakika, Soya yayında mı? Yayındaydı sanki. Yayında mı demiştiniz? Bir dakika bakayım. Durun. Ay Soya yayında. Durun. Soya'nın canlısına baskın at. Aa, hadi Soya'nın canlısına baskın atacağım. Durun. Soya. Bir dakika arkadaşlar, durun.
Tamam arkadaşlar, Soya. Soya zaten burada. Nisa burada değil mi? Elif, Ayşe burada mı? Ayşe, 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 Ayşe burada. Ve Zeynep de oyuna burada değil mi? Zeynep de burada değil mi? Arkadaşlar Soya, Nisa, Ayşe, yani Elif, Elif'in your area ve Zeynep buradayım desin buradalarsa. Tamam, Ayşe burada. Elif'in your area. <laughs> Burada tamam. Bu ne ya? Bilmem ne. Tamam, Zeynep burada. Nisa burada. Şimdi ben Soya yayını kapadı şimdi. Gelecek o da gelsin yayına bir. Benim yayın hesabı var. Tamam ama sadece 4 yapacağım. Yayını kapatacağım. Soya güzel mi yapıyor? Ben görmedim emin onun. Birinci olacak zaten. Ya bir tane birinci seçeceğim zaten. Aslında birinciye daha farklı bir şey de verebilirim yani. Bir tane küçük böyle ne yapsam ki? Ona küçük bir paket alayım mı birinciye? Hı, sizce? Yani şöyle 6 liraya veya 2 liraya falan. Olur mu sizce? Öyle olur mu? Birinci olana. Ama hesabına girmem gerekiyor. Öyle. Şöyle 6 TL'ye falan bir paket. Ama hesabına girmem gerekiyor. Kabul ederlerse alırım. Ama kabul etmeye gerekiyor. Alırım yani. Hesabına, ama hesabına girmem gerekiyor. Siz verirseniz alırım ben. Ama Zeynep kabul eder mi? Zeynep sen kabul eder misin? Pet de vereceğim. Bir şey de alacağım. Evet. Zeynep kabul edersem kazanan kişiye hesabına girip bir şey alacağım. 6 TL falan. Herkes kabul ederse birinci olan bir şey şey de yapacağım. 6 TL falan bir şey alacağım. Bir de bir tane pet vereceğim. Kedi Ayşe hoş geldin. Ben Kedi Ayşe'yi katamam. Çünkü bir kere yapmıştım zaten. Ona pet vermiştim. O yüzden Kedi Ayşe'ni katamam. Zaten şey yapmıştım.
Şimdi part 2 bilmiyorum ya, benim bilmiyorum. Tamam o zaman ya. İkinci part 2'de yaparım. Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum ama Soya gelmedi. Soya'nın gelmesi lazım. Ay neye? Ay şey ya. <laughs> Ev yarışması yapacağım ama o ev yarışmasının videosunu çekeceğim. Seni ekleyemem ama. Sen bir yere yapmıştım ya, seni eklemiştim. O yüzden seni ekleyemem. Kapatmadan yapamam, videosunu çekeceğim ya. Kapatacağım, öyle çekeceğim. Ama Soya da gelecek ya, Soya'yı beklememiz lazım. Soya bence yayına gelmedi, oyuna girdi. Bak Soya yazalım. Tam neyse. Ha. Ha giriyor, oyuna giriyor. Tamam arkadaşlar. Şey yapın. Videoyu sesli yapacağım zaten. Tamam arkadaşlar, o zaman kendinize iyi bakın. Oyuna girin. Soya, Nisa, Elif'in Yor, Araya ve Zeynep. Dördünüz kendinizi online yapın. Sizi davet edeceğim. Dünyanın başına alacaksınız. Sonra offline alacaksınız. Tamam mı? Hadi.